Abiler First Kule. First Kule. Bugün yirmi dördü saat gece dört buçuk. Abi çok yorgunuz ama yetmiş beş olur olmaz tabii ki de. Geldik abi kuleye. Şöyle artı altı bir altın böcek canımız var. Bunu yediye geçer mi lan? Şans açayım mı lan? Ya dört yüz elli k para değil harbi açalım. Hadi lan. Yandı. Yapacak bir şey yok. Hacı abiler First Lucifer inşallah az sonra keseceğiz. Yalnız az önce ufak bir azizliğe uğradık. Havamız patladı. <laughs> Hava kılıcımız patladı abi. Bunu lan gel lan şimdi oldu. Bunu böyle hemen sıkıştırdım. Oğlum bu hasar benim hasarım çok kötü lan. Ölümsüze abanmamız lazım. Bunda ölümsüz var mı? Yok. Bunda var mı? Gerçi bizim küpede ölümsüz var da biz bunu bu hasarla kesemeyiz ya. Buna ölümsüzlü item lazım. Bir ayar çekeyim geleyim hemen. Son canlarında görüşürüz. Abi uğraştırdı. Bayağı bir uğraştırdı. Çara tabii ki de takviyeler yapacağız. Eninde sonunda kestik. İlk sandık açılır. İlk sandık açılır abi. Oğlum ben çok şey hissediyorum. Dur bir dakika, bunun içeriğini görmedik. Bunun içeriğini görmedik. Bu tecmec atıyor mu acaba? Yok. Zehir atıyor abi. Kin atıyor. Oğlum canavar manavar diyor lan zehirin altında. Kadim zehir gibi bir şey mi bu? Zing! Siyah. İş yapar mı baba? Yapmaz amına koyayım. Biz biraz kasalım, biraz toplayalım. Abiler bugün ayın yirmi dördü, saatlerimiz beşi gösteriyor. Cayır cayır kule dönmeye devam ediyoruz. Sistemi oturttuk, rahat rahat dönüyoruz. Totalde yedi tane Lucifer sandığımız olmuştu ki az önce aşağıdan yansıtayım derken yanlışlıkla iki tanesini açtım ve iki tane hortlak çıkmış. Fark etmedim bile açtım. Yani envanterde hortlak ne alaka diye düşünürken Lucifer sandıklarına bir geldim beş tane. <laughs> E bari bunları da açalım. Bilgi sekmesine geleyim. Fazla açmayacağım zaten. Öncelikle belli bir kastıklarımızı satıp öfkeyi möfkeyi ilerletmemiz lazım. Çara biraz hasar koymamız lazım. Bir tık rahat kestirmemiz lazım bu sıfırı. Ayrıca loncamızdaki V S'lik çarlar da hazır değil. Onları da ufak ufak hazırlamamız lazım. O yüzden ilk bir süre, bir süre en azından bu sıfır sandığı açmayacağız. Haberiniz olsun. Şimdi şu beşlisi beş şeytan kralı bir vuralım baba. Ametist küpe. Partizan. Buradan muharebe versen çok güzel olur. Başka da hiçbir şey işime yaramaz. Muharebeyi de vermedi. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. beş tane Lucifer sandığı çok önemli be. Kanka sana bir şey diyeyim. Bak bugün yirmi dördü saat akşam beş. Sana yemin ediyorum. Bak sana yemin ediyorum. Kokuyorum kanka. <laughs> Duş bile almadık anasını satayım kaç gündür. Çar yetmiş beş olacak diye. yetmiş beş olduğundan beri de kule dönüyoruz. Hadi be. Oğlum en çok biz hak ettik lan. Zing. Yıldırım kuşu. Şöyle bir şuraya alalım. Şak. Azap kılıcı.
Şuraya aldım. Partizan. Gel ulan. Cennet kuşu. Hadi lan. Allah belanı vermeye senin. Bokum gibi bir drop olsundu. Olsundu. Ee, bari cennet kuşu değil de mutluluk verseydin anasını satayım be kanka ya. Çok kötü bir drop ya. Harbi çok kötü bir drop. Olsun abi, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yılmak yok, pes etmek yok. Cayır cayır farma devam. Abiler az önce balık eventinden çıktık. üç çarla girdik. Valla çok da iyi bir event değildi abi bizim için. iki tane hırsız eldiveni alabildik birer saat. Onun dışında böyle kayda değer bir şey yok. Şimdi şu statü sıfırlama kağıdını üstümüze bir alalım kanka. Hatırlarsanız bizim çar ilk başta kata dayanmıyordu. Biz de dex'ini fulllemiştik çarımızın. O şekilde dayandırmıştık. Şimdi tekrardan statüsünü sıfırlıyorum. Bunu H P S T R abanacağız abi bu sefer. Önce S T R fullleyeyim de. E, Lucifer'a zaten çok rahat dayanıyoruz. Bize hasar lazım. sekiz sekiz buçuk K bandında atıyoruz şu an kritikle. Muhtemelen S T R'yi fullledikten sonra ona yakın vururuz gibime geliyor İnşallah. Yani bilmiyorum tabi de. Bakacağız, göreceğiz. Tamam. S T R'miz artık full. Geri kalan elli beş puanı Dex'e dağıtabiliriz artık. Pavilion şimdi pavilion oldu abi. Bu savaş videoları mavaş videolarımız hikayeydi yani daha. Gerçek hasarlar şimdi çıkacak. Bir de şöyle bir şey yapıyoruz. Birazcık kötü ruh münzevi toplamıştık. Bunlarla öfkeyi ilerletelim abi. Biraz ilerletebildiğimiz kadar. Şöyle M sekiz oldu mu? M sekiz. Güzel. Bunu biraz acil P olmasa bile şöyle G, M bir şey açsak en azından G kalsa abi. Hem fazla hasar yemeyiz. P'ye götürmeyiz muhtemelen ama G yaparız gibime geliyor. Çünkü gerçekten inanılmaz fark ettiriyor. Hem saldırı hızını hem hareket hızını baya baya fark ettiriyor. M dokuz yaptık. Güzel abi. M on oldu. on dokuz tane B K'sı kaldı bunun o zaman. Aslında bunu kötü ruh toplayıp direkt P açabiliriz ha şu an. Pardon G. Dur bakayım. Abi kötü ruhlarını da topladım. Şöyle sonuncu B K'mızda okuyoruz ve öfkemiz Grandmaster hayırlı uğurlu olsun. Abi bu P'den çok daha yakışıklı ya. Oğlum şunun hızına baksana, daha ayakkabımız yok anasını satayım. Saldırı hızını da çok etkiliyor. Ananı satayım ya. Ya bu kanka. Daha bir de yeşil pot basılı değil değil mi? Yeşil iksirsiz. Ananı satayım. Oğlum P mi açsak lan bunu? Bak ayakkabıyı da ver kanka sen bana. Ananı avradını. Oğlum uçuyor uçuyor. P açılabilir ya. kırk bir saldırı hızı, on altı hareket hızı veriyor şu an. Düşünelim bir düşünelim. Alacağımız hasar da yani V S'yi de düşünmek lazım. Sadece farmı değil, düşünelim gelelim. Abi ben bu öfkeyi P açarım. Çar inanılmaz seri şu an. Ya bunun P halini düşünemiyorum. Harbi düşünemiyorum. Sokarım yiyeceğim hasara diyerekten şöyle okumaya başladım. Dur bakayım biraz kötü ruh toplayalım, olmadı. Şimdi hacı abiler çok garip bir şey yapacağız. Çok garip.
Şu aşağıda gördüğünüz yeni parlayan itemler hep artı beş. Bunları kulede artı beş yaptık. Efektleri şöyle ver kanka. yüz on iki tane lanet kitabı. Hepsinin malzemesini topladık. Bunları artı altıya vuracağız. Ankaları sadece kutsamayla vuracağız. Geri kalanları şansı açık bir şekilde demircide vuracağız. Yani kutsama masrafını demirciye yapacağız ama yüzde on şansla vuracağız. Anka'ya hem kutsama hem şans masrafı yapacağız. Derin bir hesap var burada. Kimine göre mantıklı, kimine göre mantıksız. Bize göre mantıklı abi. Yaktık ilkini. Hadi bakalım buradan devam ediyorum. Şimdi şaman kalkanları, bunlar önemli kanka. Hadi bismillah. Çok güzel abi. İlk artı altı ejderha pulumuz hayırlı olsun. İkinci yandı. Üçüncü gelir mi? Adamsın. Çok güzel abi. Üç tane artı altı ejderha pulumuz oldu şu an. Adamsın oğlum. Dördüncü artı altı. Oy, beş tane artı altı. Abi kalkanlardan sadece bir tane yandı. Harika. beş tane artı altı ejderha pulumuz var şu an. Çok güzel. Bunları artık kule demircisinde vururuz. Kule demircisinde vururuz. Şimdi geldik ankalara. Ankaları kutsamayla vuracağız. Yansın istemiyoruz ankalarımız. Hiç olsun istemiyoruz. Hadi bakalım. Zing. Yapma. Artı dört. Bunu kuleden devam edecek bu. Şansını açtım. Hadi oğlum. Abi yapma abi. Bu kadar zor olmamalısın kanka ya. Çok güzel. İlk artı altı ankamız. Hayırlı olsun. Hadi bunu da ver. Adamsın. İkinci de geldi abi. Üçüncü gelir mi lan? Ver ulan üçüncüyü lan. Adamsın lan. Üç tane artı altı anka çok güzel abi. Şu artı dörtleri arkaya bir yere şöyle sallayayım. Envanter biliyorum çorba abi. Bayağı çorba. Artı basan adamın envanteri çorba olur baba. Şimdi aa burası böyle güzel abi artı altılar. Geldik çanlara. Çanlar demirci de abi. Çanımız fazla zaten. Şöyle birinciyi yaktık. İkinciyi vurdum. Çok güzel abi. Artı altı altın böcek. Üçüncü gelir mi? Gelmedi. Dört geldi mi? Adamsın oğlum. İki tane oldu şu an. Vurdum abi. Çok güzel. Üçüncü artı altı. Dördüncü artı altımız geldi mi? Yandı kanka. Client artık o kadar tıklamaktan hani client şu an bozuldu. Sağ sol tıklıyorum, tıklanmıyor. Haydi bakayım. Zing, adamsın kanka. Beş tane artı altı altın böceğimiz var şu an. Altıncı gelir mi? Çok güzel. Yelpaze de basacağız bu arada. Sakin olun, hemen linçlemeyin. Yelpaze de basacağız. Çanlar önce. Yelpazeler örümcek zindanında düşmediği için Soğan'daki arkadaşlarımız yelpazeleri farmlıyorlar zaten şu an. Onu da basacağız. Rahat olun yani. Çok güzel abi. Bu da gelir mi kanka?
He, adamsın. sekiz tane artı altı. Çanın yedisine de artık çanları da demircide, kule demircisinde. Bunlar, aa, bu, bu değil pardon. Şunlar, bunları da kule demircisinde ama şunlara kutsama atabiliriz. Bunlara kutsama atabiliriz. Hatta üstümüzde malzeme var ha. Dur bakayım, kurbağa bacağı toplayayım. İki tane lazım. Bir anka deneyek ya. Üç tane. Dur bakayım dur. Abiler yine çok güzel bir denemeyle geldik. Çok güzel bir denemeyle geldik. Hadi bismillah. Şimdi çanları tabii ki de kulede vuracağız ama şu elimizdeki artı altı kalkan ve ya kanka bizi bir sal namına koyayım ya. Oğlum şimdi değil kanka be. Bugün değil. <laughs> Bugün savaşmıyorum amına. Ben bir devler diyarına gideyim benim mekana. Ben bir benim mekana gideyim. Şu an şu an savaş sırası değil beyler. Gün büyük gün. Lan şunların içinden bak herhangi bir artı dokuz item ya. Bak sekiz tane deniyoruz kanka. Ver benim canımı ye kanka. Hadi bismillah. Şimdi diyeceksin ki bunları niye kulede denemiyorsun? Salak mısın? Abi biz inciyi çok kolay ulaşabiliyoruz inciye. O yüzden Lucifer zaten atıyor. Anladın mı? O yüzden bunları kutsamayla vuracağız. Hadi bismillah. Aha. Birinci artı yedi güzel. Bak tepede adımız da çıktı kanka. O kadar ki zor yani, anlatabiliyor muyum? Şansı açtın. Yandı. Ha, yananı artık yapacak bir şey yok. Yananı şöyle, neyse şu şöyle kalsın. Hadi bakayım. Üçüncü. Hadi bismillah. Çok güzel abi. İkinci geldi. Böyle al abi. İki tane artı yedi. Üçüncü. Gelir mi? Yandı. Hadi bunu ver. Bunu ver kanka. Ah be. Olsun. Olsun. Altı. Oğlum altı deneyebiliyoruz lan. Tekrar altı deneyeceğim. Yaktık. Şunu da deneyeceğim. Sen gelir misin? Bu geldi. Ama bunu yediye deneyebiliyoruz mu? Bezimiz de var lan. Tamam, yediye deneyebiliyoruz. Ver ulan. Ah kanka be. Bir kere daha deneme malzememiz var mı? Var. Var kanka. Hadi sen de geç. Amına koyayım ama bokunu çıkardın kanka. Harbi bokunu çıkardın. Deli para gitti, tamam. Artık deneyemiyoruz. Artı dörtten itibaren bacak istiyor. Bacaklıları kulede atıyoruz. İki tane yedimiz çıktı. Geldik Ankalara. Ankalar biraz daha ucuz denemesi. Ha, bu da çok pahalı ama bir tık daha ucuz şaman kalkanından. Hadi bakalım. Çok güzel abi. Artı yedi Anka güzel. İkinci gelir mi kanka?
Ah be kanka. Sen geç. Sen geç oğlum. Yapma be. Şimdi dilimiz kalmadı. Diller pahalı aslında, bunları da yukarıda deneyebiliriz. Bir tane yedi anka, iki tane şaman kalkanı. Anka'yı direkt sekize vurabiliyoruz aslında. Dur bakayım. Bir konuşalım, kararlaştıralım, gelelim.